Bolu Yeniakçakavak Köyü'nde ikamet etmekteyim. İsmim Şükrü Yıldız. Çocukluğumdan beri çiftçilik işiyle uğraşıyorum. Organiğe 2002 yılında başladım. 4-5 ilde pazarcılarımız var. Oralara artı Tazedireğe de geçen yıl ve bu yıl vermeye başladık. Ürünlerimizin kalitesi oldukça güzeldir. Verdiğimiz yerlerden çok memnuniyet alıyoruz. Patates ekimimiz Nisan ayında başlar. Ekimlerimizi, dikimlerimizi yaparız. Haziran ayına kadar ürünlerimiz çıkar. Çapa yaparız, boğaz veririz. Yağmur yağmaz ise yağmurlama yaparak sulama yaparız. Daha sonra hastalık gelirse ürünlerimize yağmurlama yaptığımız zaman bazı zamanlar havalar çok yağmurlu gidiyor. Göktaşı kullanıyoruz. İlaç falan kesinlikle kullanmıyoruz. Sulama işlerimiz bittikten sonra hasat yaklaşıyor. Depolarımıza koyuyoruz. Bir miktarını tarlamızdan pazarladık. Talep durumuna göre depomuzdan da Nisan-Mayıs aylarına kadar aralıklı günlerde işliyoruz ve gönderiyoruz. Soğan, sarımsak onları da veriyoruz. Onların ekim dikim zamanları da aşağı yukarı patatese yakın bir zamanda oluyor. Karpuzlarımızı da Nisan'ın 15'inde dikimimizi yapıyoruz. Sebzelerimizi de Nisan sonuna kadar soğuk havaların biraz daha ılıması durumuna göre hareket ediyoruz. Bizi en çok zorlayan böcekle mücadele, hastalıklarla mücadelede sıkıntı yaşıyoruz. Böcekle mücadele yapmamız gerekiyor. Böcek genellikle çok oluyor. Lazer kullanıyoruz ve memnunuz. İklim şartlarından genellikle kapalı havalarda, bulutlu, yağmurlu havalarda sık sık ilaç yapmamız gerekiyor. Masraflarımız, maliyetlerimiz çok yükseliyor. Bunda sıkıntı yaşıyoruz. Herhangi başka türlü bir sıkıntımız yok. 2 yıl öncesi Tazedirekt bir arkadaş vasıtasıyla tanıştık. Bizim ürünlerimizi iyi olduğunu, kaliteli olduğunu söylemiş arkadaşımız. Ürünlerimizi vermeye başladık. Memnun kaldık. Sohbetimiz çok güzel idi. Ürünlerimizi onlar da beğendiğini söylediler. Sözleşmemizi yaptık. Devam edeceğiz nasip olursa tekrar. Bizi diğer üreticilerden ayıran konvansiyonel ürün yetiştirmiyoruz. Organik olarak yetiştiriyoruz. Konvansiyonel ürün üretmek organiğe göre daha kolay. Kalıntı olmasından dolayı biz konvansiyonel ekim yapmıyoruz. Zararların olmaması nedeniyle konvansiyonel ekmeyip organik ekiyoruz, üretiyoruz. Hem biz memnunuz hem tüketici memnun.